Ne oluyor lan? Bunlar kim? Biri bizimle oynamak istiyor ha? Tamam. Hayırdır? Ne oluyor? Ne oluyor?
Dur dur şimdi anlarız.
Ne yaksınız oğlum?
Ne istiyorsunuz bakayım?
Şş, bas geri lan.
Sakin sakin.
Bas lan yere.
Sakin dur bir dakika. Bir dakika dur bakalım bu işte bir iş var dur.
Bas geri lan.
Bakalım neymiş. Sakin. Herkes sakin. Aa bak kim varmış burada? Biri bizi gözetliyor ha.
Hayırdır? Ne istiyorsun?
Bu yol çıkmaz. Haber vereyim dedim.
Allah Allah. Bana her yol çıkar. Abimi öldürdüler benim. Ben bu saatten sonra geri dönmem. Bana şov yapma, adamlarını çek yoksa yıkar geçerim.
<laughs> Problem yok. Yık geç onları. Onlar zaten ölmek için oradalar. Yalnız onları yıkıp geçtikten iki kilometre sonra sana yine bir sürprizim var. Onları da mı geçtin? Ondan sonra tekrar. Ali Rıza'ya ulaşmak için kat etmeniz gereken yolu yirmi kilometre diye düşünürsek Hmm, tam beş yüz tane adamımı öldürmek zorundasınız.
beş yüz adam. Tamam. beş yüz güzel. O zaman beş yüzden geriye sar.
Sakin, sakin, sakin. Hey.
Balaban.
Bırak, bırak.
Balaban.
Tamam.
İhtiyar, benim şakam yok. Anladın mı? Adamlarını çek.
Dinle. Şimdi sırası değil, ben hallederim. Dur, indir silahını. İndirin çocuklar, sakin. Hadi. Hadi.
İndirin lan.
Hadi ihtiyar. Sen de adamlarını çek de bu şov bitsin artık ha. Bak Murat öldü. Ali Rıza ile Haşmet hiç bedel ödemesinler mi? Bu çocuk intikamını almasın mı yani? Hem biz bir şekilde buradan dönsek bile ben kestirme bir yol bulurum. <laughs> Beni bilirsin.
Sen de beni bilirsin Balaban. Çekileceğim yola dikilmem. Ali Rıza'ya dokunmayacaksınız. Evinize döneceksiniz. Yasınızı tutacaksınız. Bu konuda burada kapanacak.
Ben anlamıyorum niye ilgilendiriyor bu Ali Rıza seni bu kadar ha? Daha önce hiç infaz görmemiş gibi konuşuyorsun. Niye korkuyorsun bu kadar? Neden kıymetli senin için bu kadar?
Kıymetli. Hem de en kıymetli. Ali Rıza benim oğlum.
Demek Ali Rıza senin oğlun ha? <laughs> Güzel denemeydi ihtiyar. Güzel, sevdim.
Ali Rıza'ya zarar vermeyi bir dene. Ondan sonra seni önüme getirdiklerinde bakalım böyle gülebilecek misin? Şimdi adamlarınızı toplayıp geldiğiniz gibi geri döneceksiniz. Ali Rıza'dan da uzak duracaksınız. Aksi takdirde karşınızda beni bulursunuz.
Lan. Bana bak ihtiyar. Benim abimi öldürdüler. Ben intikamımı alırım. Yemin ettim. Abimin mezarında yemin ettim. Abimin intikamını alacağım. Ben bu saatten sonra geri dönmem. Benden savaş istiyorsan ben varım. Seni de oğlunun yanına gömerim. Adamlarını çek.
Nasıl istersen ama sonuçları vahim olur. Balaban benim kim olduğumu gayet iyi bilir. Beni öldürseniz bile benim arkamda duran gölgelerin karşısında durabilecek misiniz bakalım?
Lan senin, seni de arkandakileri de.
Dur, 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 dur. Şimdi, şimdi bizim gitmemiz lazım.
Nereye?
Şimdi gitmemiz lazım. Hadi.
Balaban, hiçbir yere geri dönemeyiz.
Konuşalım. Anlatacağım ben sana.
Konuşacak bir şey yok, geri dönemeyiz. Balaban.
Burak. Gitmemiz lazım. Şimdi gitmemiz lazım. Şimdi gitmemiz lazım. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi. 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 Çabuk çabuk çabuk.